Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Genesis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Başta bir saçımı kessek ya. Berberler kapalı, ben de tıraşa gidemedim. Ama en azından bununkini keselim baba ya. Nerede ya makas? Keseyim kesmeyeyim arası bir gittim geldim de. Şimdi böyle bir tipe baktım da ben de bir ufak bir keselim ya. Böyle biraz kısalt abi. Kendine gel ya. Eşkale döndün. Buyur canım. Tamamdır. Hala baltamı kazmamı upgrade etmedim. Ya neyse, zaten seriyi böyle yavaş yavaş uzun uzun yapacağım diyordum ya. Fikrimi iyice değiştirmeye başladım abi. Son birkaç bir şey var. Onları da gösterip birkaç bölüm sonra bu işi bitirebilirim. Çünkü hiç öyle büyük bez yapasım yok. Çünkü tek başına burada doğru düzgün görevleri yapamıyorsun. Boss'u kesemiyorsun. Yani bir yerde tıkanıp kalıyorsun. Öyle aman aman güzel sahil kenarı 10 numara takılacak yer de yok. Her yer böyle bir sınırlı. Buzlu yere gidiyorsun, sürekli fırtına çığ düşüyor. Volkana gidiyorsun, zaten adamın içi kararıyor. Sürekli yer sallanıyor. Bataklık <laughs> yani. Hani böyle ortada The Island haritası olsun. Etrafında bunlar olsun mesela. Eyvallah. Git eğlen takıl. Ama tekrar The Island'a veya The Center'a dön. Oralarda takılması güzel. Buralar daraltıyor adamı ya. Neyse, bu bölümde Bloodstalker ve Kaplumbağa'nın ikisinin birlikte dedim yavrulama olayını çıkartalım. Zaten sırf onlar kaldı. Bloodstalker'larımız hazır. Hazır. İlk başta hemen bunları çiftleştirmeyi başlatayım. Bu bizim dişimiz. Yanına bir tane erkek buldum onun. Aç abi çiftleştirmeyi. Şuradan yapabiliyor musun bu işi? Bakayım. Şettirebiliyor musun bunu? Anlaşılmıyor ki. Yok galiba yapmıyor. Böyle yanaş iyice. Şöyle h'leyelim de bari rahat rahat göreyim. Tamam. Gibi yapıyor. Şimdi bunu bu şekilde koymamın sebebi Toto'dan fırlatacak yumurtayı da ona da yumurta mı denir? Yumurta teknik olarak da yerinden kalkmıyor. Bir acayip yumurta. Tipi kayık bir yumurta. Ona bakacağız. Onun dışında kaplumbağalar. Bir tanesi bizim, bir tane de yanına buldum. 225'e 129. Bizimkisi kadın 129 aynen. Onuna delikanlı ayarladım. Onlarla da derinlere dalacağız abi. Onun için de mecbur bayağı bir derine gitmen gerekiyor. Öyle az buz da değil yani, neredeyse en derin kısımlara gidip orada iş halletmen gerekiyor. Onun için de aslında bize bir dakika, benim vardı galiba şurada. Aynen var, tamam, sıkıntı yok. Kıyafetlerimizi alalım, ne olur ne olmaz. Lazım olacak onlar çünkü aşağıda oksijen kalabilir. Çünkü çiftleşmeyi de orada yapıyor. Yumurta da orada büyüyor. Ve işin komik kısmı yumurta sürekli olarak Çok sıcak mı diyordu? Çok soğuk mu diyordu? Öyle bir saçmalığı var. Hani beni derine götür demiyor ama yumurtayı derine götürmen gerekiyor. Onu bayağı bir kurcaladık burada. Sağa sola gittim. Bilmem ne kadar klima koydum falan, yok abi. Hiçbir türlü yaramıyor yani. Çok derine gittik, orada oldu sadece. Zaten doğar doğmaz belli oluyor orada. Çünkü çiftleşebildiği yerde doğabiliyor ya yumurta. Çıktığı gibi görüyorsun. Olabiliyor diyor orada. Ama onun dışında nereye götürürsem götüreyim olmadı abi. Yani aşağıda bayağı bir takılacağız. Bu doğsun. Büyüme kısmında aşağı dedim uzarız. Kaplumbağaları çıkartırız. Kaplumbağanın büyümesini beklemek gerekiyor mu? Poke topuna alınıyor yavru bu arada. Yani çok yavru alınıyor mu bilmiyorum da küçükken almayı başardım. Hangisini aldım? Şunlardan bir tanesi kadın. Bak erkek genç magmasaur bu abi. Daha büyümemiş ama topu alınıyor. Kaplumbağanın da yavrusunu alırsak şettiririz. Aha da çıktı baba yumurta. Buyurun. Yumurta bu. Yumurta diye yazıyor mu? Ne yazıyor bunun adına? Egg yazıyor abi. Fertilized Bloodstalker Egg. Bu yumurta değil ama yani. Her yerde oluyor mu emin değilim. Bu sıcak soğuk ister mi istemez mi ama yerinden kaldırılmıyor bu. Lootlama yok fark ettiyse. Bu buraya pırtlattı, burada kaldı. Ya onun için mecbur bunun yanına veya klimaların yanına doğurtturmak lazım. Kuluçka'da 2 dakikası var zaten. Bunun doğmasını bekleriz. Poke topunu alabilirim aslında ben ya. Gel bakayım. Boşuna yer tutmayın burada. Buraya da bir dolap lazım da. Dediğim gibi çok uzun ömrümüz yok burada. Onun için çok umursamıyorum. Annesi. Hadi bakayım tay tay. Tipe bak, gözlere bak. Modlara ne zaman entegre edecekler bunları? 100 puanlık aile sorusu. Bu arada şey muhabbeti yapan var. Unofficial'larda da official'larda da resetlenmiş talent vesaire orada galiba. Yani benim ayarlarımın kaymasının bir sebebi var. Onu geçtim. Şunun için Feeding Trough'un alanı diyorlar ama değil ya. Çünkü bak alanın dışında olanlar da yemek yiyor abi orada. Yemiyor mu? Bunun alanı değil o ya. Al abi, bunların hepsinin kafasına göre yemek şeyi var. İşareti var. O onun işareti şeyi değil ya. Alan değil. Başka bir şey. O benim aklıma geldi. Hani onun alanı olabilir diye alakası yok. Bunun alanı değil bu. Başka bir şey. Çekmeden önce yorumlara falan baktım da. Neyse, pörtletirsen abi sana zahmet. 1 dakika 26 saniye. Onun dışında bize ekstra bir hazırlık lazım mı? Bunun mesela yavrusu ekstra özel bir şey yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum. Et vermeyi planlıyorum. Şuradan da alayım biraz et. Ya Rex kardeşim aslında senin de burada durmana gerek yok ya. Diğer Rex'lerle karışmasın diye şey yapmadım. Bunu özellikle pocket topunu almadım çünkü kullanırım belki diye de. Ups. Ne diyorsun ya?
Oğlum heh. Dedim şimdi buraya park ettim. Ayıptır ya. Bu daha hızlı hareket ediyor. Oğlum bir dakikası vardı lan. Onu bir sahipleneydik de öyle şey yapaydık. Ya bunlardan yiyebilir. Ama bir basil olaydı. Yok mu ciddi ciddi? İçinde et var mı senin? Senin de içinde et yok. Senin içinde et var mı hocam? Senin içinde et var. Aa, normal et var. Tamam tamam tamam, gayet güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Normal et var. Tabi et mi yiyor bilmiyorum. Yavru şey de isteyebilir. 90 tamam. Kan ister mi? Bilinmez. Dene abi. Çıkışa bakar mısın? Allah'ın cezası. Dur yerine. Şimdi babacım sana bir kan bir de et veriyorum. Disable Spider Vision, o kırmızı şey. Tek kafalığı taktığında çıkan Zavazingo var ya. Aynı olay. Dolaşmayı kapat. Gel lan böyle. Gel böyle gel. Sıfatını senin. Bir dakika, sen niye ilgi görmüyorsun şu anda? Şey yok sende. Oğlum beni az takip etsene. Hala mı yerinden oynayamıyorsun? Ha? Üstünde el işareti yok bunun. Allah'ım sen ne çirkin şeysin ya. Yalnız büyüdüğünü görebiliyorsunuz değil mi? Kademe kademe büyüyor hemen. Büyüme hızımız bayağı olduğu için. Oha! Oha! Hem de bayağı bayağı oğlum. Bir önceki bölüm o ibneler 40 dakikayı buldu büyümesi. Ne bu, 10 dakikada büyüyecek? Uuu, iyiymiş. Heh heh heh. Şimdi çıktı. Şimdi büyüme konu... Haydi yine gitti. Hocam karar ver. %7, %7. Tamam ya, lazım olduğu zaman çıkıyor. Lazım olmadı mı kapatıyor. Herhalde. Bu arada bizim kaplumbağanın da 100 bilmem kaç K'da health oldu. Aşağıda çıkarttığım zaman gösteririm size. Aşağıya köpek balığıyla gideriz herhalde ya. Çok daha seri rahat hareket ediyor. Zaten her şeyi o da yiyor yani. Tabii Mosasaurus çok daha güçlü ama kullanış önemli ya. Millet mesela giga giga der. Rex benim daha çok hoşuma gidiyor deyince de kızıyorlar. Abi daha rahat kullanıyor. Giga'nın çok çabuk staminası bitiyor bir kere kafadan. Her yere sığmıyor. Hatta bu bile değil ya. Karno falan olsa çok daha mantıklı. Karno yüksek level bulamadım. O Tuso kaplan kaplan diyorum, millet kızıyor aslında, şey diyor. Ne diyorlar? Kemirgen mi diyorlar bunun için galiba. Kedi gibi duvarlara tırmanan. O çok güzel hayvan mesela.
Çok güzel hareket edebiliyorsun onunla. Neyse bu yaratık büyüsün burada. Herhalde kanı mı yedi bu? Kanı yedi galiba. Emin değilim. Kanı yedi. Kanı yedi. Doğru. Yavruyken kan yedi. Çünkü kanın çürüme süresi bayağı uzun. O kadar kısa değil. Hocam buyur gömün. Yerleştir. Göm abi. E tamam o zaman. Hiç kesmeden direkt gel bakayım aslan parçası. Şeyi aldım. Şunun üzerine birkaç tane de yemeği yedim mi? Tamamdır. Şimdi en altta kısma valla ortadan doğru gidiliyordu galiba en rahat. Galiba, emin değilim. Yani buralardaki derinlik yetmiyor abi. Orta kısımdaki derinlik lazım bize. Bakabilir miyim? Ya ortanın biraz yanından doğru da gidilebiliyor. Şu yarıklardan falan da dalınabiliyor da. Ortadan dümdüz yardırayım işte en aşağıya ya. Çünkü dediğim gibi yumurtanın içinden çıkmasını da bekleyeceğiz. Ondan sonra ama birkaç tane poket. Dur bakayım. Yo uğraşma, bir saniye bir saniye. Gel kız buraya. Say hello.
Welcome to the Hexagon Exchange.
Kaç tane aldın?
Thanks, mate.
2x mi? Niye 2x abi? Yo bir tane var. Drop a random assert of gear. Tamam ne zaman? Ne yaptılar lan buna? Anlamadım olayı. Loot crate eyvallah. Sağ tuş tıklıyorsun tüket ha. Allah canını alma. Poket topu vermedim mi? Ha, sudayken tüket. Ah tamam. Tamam tamam. Bunları salla ya. Bunlar boş ağırlık şu anda. Hadi o kalsın. Salla salla salla. Demir salla. Ağır mıyız? Yok. Şunu da sallayabilirim. Gerek yok ya. Bu resibi plana gerek yoktu. Şundan güzel malzeme çıkabilir. Ya poke topu. Şimdi bir tane yavru çıkacak. Bir tane de poke topum var değil mi yani? Niye zorladım en ufak fikrim yok. Doğru. Bir tane poke topum var. Bir tane yavru çıkacak büyük ihtimalle. İki tane çıkarsa o zaman zorlayabilirdim. Ne olur ne olmaz orada dedim. Sıkıntı olmasın. Abi buranın derinliği yetmiyor. Bunu biliyoruz. Daha derine inmem lazım. Buralardan aşağı doğru bir tane daha çatlak olacak. Boss'un giriş kısmı fena fikir olmayabilir aslında.
Şimdi kaplumbağayı çıkartacağım da burada. Aha, tamam. Kaplumbağayı çıkartacağım, sıkıntı olacak. Bu derinlik yeterli olabilir işte. Bu arada haritayı bir temizledim az önce. Hani daha yeni yeni spawn olabiliyorlar mesela. Burada Musa falan olması lazım normalde de. Niye yok diye soracak olursanız haritayı bir resetledim hayvanları. Burası gayet uygun bence. İlk başta şunu bir giy hocam. Oksijenden yana bir sıkıntımız olmasın. İkinci olarak bu ne? Lost Stalker geç. Ha bir dakika. İkisini peş peşe açamayacağım ki. Şu bizimkini ben ilk başta bir çıkartayım da. Heh. Ama onu göstereyim son halini. Hocam. Pasif ısı bir çal da şuna. Manyak manyak dolanıyorlar. 177 bin alt. 190 bin alt. 190 bin alt. Eğerinin bir de armorunu yükseltsem var ya, of. Bayağı bir şey oluyor. Yorumlar geçenki yorumlarda komik şey vardı. Bak o geldi aklıma şimdi. Otları gördüm de. Bronto ile bunun üstündeki otlar temizleniyor mu? Bir tane Bronto var aslında da o basic gidip onu alması olabilitesi var aslında. Söz vermeyeyim. Şimdi daha bu yavruların büyümesini bekleyeceğim. Kaplumbağanın yavrusunun büyümesi muhtemelen sürecek. 200 saniyem var. 200 saniye sonra ikinciyi çıkartayım. Çiftleştirmeye başlayalım. İlk zamanlar köpek balığı temlemeyi düşünüyorum. Daha böyle oyun yeni çıkmış, birkaç hafta geçmiş. 40 levelde mi ne temleniyordu? Yanlış hatırlamıyorsam 40 level olmak zaten biraz zaman alıyordu. Oraya ulaştığı zaman şunu temliyordun. Bug vardı. Sudan biraz çıkarttın mı kafayı oksijen gidiyordu. Buglanabiliyordu. Sahile falan çıkabiliyordu. Suyun üzerinde kalabiliyordu. Korka korka. Zaten uzun sürmüştü oraya gelmesi, temlemesi. Bir de korka korka kullanıp genellikle kullanmıyorduk. Yani bir boka da yaramıyordu aslında. Komik günlerde. Ama o zamanki eğlencesini de tabii hiçbir zaman bir daha bulamadık. Ama onlar apayrı günlerdi ya. Hocam sabit dur lütfen. Lütfen. Şöyle bir daha bir pasif çalalım. Sizin davranışlar çiftleşmeye aç. Davranışlar çiftleşmeye aç. Çiftleşmeye hazır. Bak hazırmış bizimki. Ama yapmıyorum.
Heh. İlla dip dibe sokacağım. Huu, bayağı hızlı yapıyor. Tamam, güzel. Güzel güzel. Ya bir öncekinde böyle demek ki ayarlarım yalan olmuştu. Şimdi düzeldi mi yani? Böyle bir şey de olabilir. Muhtemelen. Bir öncekinde öyle bir problem vardı. Bunların ikisini de poket topunu alırım. Yumurtanın burada pörtlemesini beklerim. Pörtlediği gibi yumurtayı alabilir miyim acaba? Onu bir deneriz. En temizinden. Bunu denemek lazım. Bu arada onun altındakiler de büyüyor mu? Yok. Bak bu daha hayvan, yeni bu hayvan. 225'lik olan. Neyse. Renkleri bir tık farklı da yani. Renk farklı olması önemli değil. Boyut olarak sanki bununki biraz daha büyük gibi. Onlar yanına gelince aynı gibi ya. Ama tabi bunda ot yok. Gıcır gıcır bu. Bu daha taze. Tüylenmemiş. 58. Piles yok burada ya. Yani var da yok. Yok demeyeyim. Yani var. Ama çok az var. Yani özellikle yüksek levelini kovalayayım falan dersen kafayı yersin. Bayağı pilesi temlemedik biz. Hani mosalar bilmem kaçıncı nesile geldi. Köpek balıkları bilmem ne kaçıncı nesile geldi. Yayından bahsediyorum bu serverda. Bitirdik artık orada. Hala soranlar oluyor. Boşuna sormayın abi. Bitti gitti artık yani, geçmiş olsun. Ki burada da çok uzatmayı planlamıyorum ya artık. İyice kafama yattı o iş yani. Belirli başlı DLC ile gelen haritaların hemen hemen hepsini dolaştık. DLC ile gelen her şeyi de gösterdikten sonra yayından aldığım boss kesme videolarını muhtemelen serinin sonunda bir ilk kesişimizi göstereceğim. Bir de en son kesişimiz, alfaya kesmemizi. İki tane video çektim orada sadece. Biz onu 5-6 defa kestik galiba. Emin de değilim. Aha, pörtletmiş pörtletmiş. O pörtletiyor, sen niye bağırıyorsun? Hocam be, seni şöyle bir alayım ben. Seni seçtim Pikachu. Alabiliyorsun şu an galiba. Elini kaldırdığına göre. Hocam bu burada pörtleyebiliyor zaten. Yani gidip yukarı gösterebilirim de boş vakit kaybederiz. Bu her türlü burada çiftleşiyor. Yeni patch'te falan hani değiştirmediler. Ama çıktığı gibi poke topunu alabilecek miyiz? Fazlasıyla poke topum daha var. Tamamdır. Şu an merak ettiğim konu o. 4 dakikada bunun süresi var.
Koçum gelmek üzere. Ya yavrusu mu? Boyuta bakın şimdi. Yavru sözde. Şu ana kadarki en büyük yavru olabilir mi? Olabilir bilir gibi gibi. Kaç tane çıktı lan? 182 maşallah. Yok lan davranış. Davranış doğru. Davranış. Dolaşmayı kapat. Alabileceğiz mi şimdi seni? Oğlum bayağı alıyoruz. DNA. Beyin gelişimi falan yalan olmasın ya. Aptal olmasın sonra. Aldım hocam. Bayağı bildiğin aldım yani. Hayırlısı be. Haritanın biz neresindeydik? Bu tarafındaydık ya. Da şöyle yukarıda bir yerdeydik değil mi? Kafam karıştı bir an. Bu tarafta bir yerde olmamız lazım. Yavru alınmıyor diye benim aklımda kalmış ama ben cayır cayır da alıyorum yani. Çözemedim. Bizim base burada değil mi? Bu muydu lan bizimki? Yok ya bu değil. Ortadaki. Galiba. Ulan bu mu ya? Kafam karıştı ha iyice. Galiba bu ha. Girişinden tanımaya çalışıyorum da. Aha vallahi bu. Özledik mi? Şunu deneyelim de bari içimizde kalmasın. Tamam ulan götünden nefes alır gibi sürekli yeter ya. Nerede benim chest? Abicim. Bu şeyi burada da bırakabilirim. Şimdi bu bizim yavru. Bebek. Bloodstalker 131. Bunun üstünde vardı. Değil mi? 225'in üstünde yok. Aynen. Şu abi. Şöyle bir bakıyoruz. Dur lan. Evet abi. Üstünde var şu an ot. Ama nasıl anlayacağız onlar alıp almadığını? Şöyle söyleyeyim. Deli gibi şey vermesi lazım. Oyun çakabilir şimdi de ya. Şöyle bir save world yazalım. Yok. World save. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. İkisini de yazdım neyse. Yok almıyor. Alsa muhtemelen ha, geçmiş olsun.
<laughs> Belliydi. Sal sal. Kaplumbağanın üstündeki otu alsan olur almasan olur. Ki almıyormuş bu arada dedik onda. Ama sal yani. Bu nedir ya? Allah'tan save world, world save ikisinden biri karıştırıyorum. İkisini de yazdım. Temizinden kafam rahat. Kurtardı. Aynı noktadan başladım. En azından oradan yırttık. Yardır kardeşim yardır. Ağır mısın sen? Niye bu kadar yavaşsın ya? Şimdi çok da yavaş sayılmaz. Bana böyle bir yavaş geldi niyeyse. Yoksa köpek gibi sallıyor. <laughs> Köpek balığı. Tamam, base'imiz. Burada bir yerde. Base'imi çaldılar lan. Mayday mayday. Ya Allah canını almaya. Çok felaket nevir döndü. Buyurun abi. Herif de büyümüştür haliyle doğal olarak. Muhtemelen. Hop. Ne haber kardeşim? Tamamen büyüdüm lan harbiden. Harbiden. Full artı full. Full artı full. Sen ne çıktın bu arada? Ben dikkat etmedim. 107. Tebrikler. Yeşil yeşil kal orada. Oha! Büyüyebilecek mi bu haliyle? Aha büyüyor lan. Sıkıntı yok, tamam. Üst üste çıkart. Dikkat etmedim savaşta. Ne bileyim ben. Oyun hata verdi. Tekrar girdim. Hiç dikkat etmedim. Pörtlettik. Baygın halde büyüyor hayvan. Ama sahiplenme durumu yok. Sen açıksın. Geçmiş olsun. Ayılma ihtimalin var mı senin yakın zamanda? Uyuşukluk bu mu? Bu mu bitecek? O iş yalan. Bu büyür her türlü. Evet. Çocuk haliyle Cryopod'u aldık. Onun üzerine Cryopod'u aldık. Onun üzerine bir de dondurucu hastalığı. Aha, ilgi görüyor lan galiba. Ama ilgi görüyor. <laughs> Kusura bakmayın ama bundan hayır gelmez baba. Bundan hayır gel. <laughs> Mundar ettik lan hayvanı. Vay. Of of. Neyse, sırada şimdi balinamız kaldı. Onu bu bölüme sokma ihtimalim sıfır haliyle. De balinayı bir de tek başıma da her şeyini gösterebilecek miyim ondan da emin değilim. Balina güzel hayvan. Her yerde uçuyorum aslında, ona da bakacaktım bak ha. Ben serverda yemedi. Onu çünkü bayıltması alması biraz sorun. Baya böyle golem alır gibi. Ki golemler bu arada temleniyormuş buradakiler. Fakat eğer yok. Şu Eklemedilerse eğer. Dur bakayım. Yok abi. Scorched Earth'te öğreniliyor. Golem eğeri burada yok. Yani burada alabilirsin ama bir haltına yaramaz. Burada golemin hatta iki çeşidini gördüm ben. Lava golem gördüm. Buz golemi gördüm. O şekilde söylemiyor galiba. Golem yine şey... Neyse işte adı neyse o şekilde söylüyor. Golem diyor artık ne diyorsa. Ama tip olarak full böyle lavamsı var. Aynı bizim Magmasaur gibi bir de kardon olanı var. Buzlu. Evet, ufak bir kesinti oldu. Şey diyordum, golemi söylüyordum. Golem iki şekilde de var abi. Buzlusu da var. Karlısı da var. Ateşlisi de var. Aynı şekilde bazı hayvanların gördüm. Ankilonun falan gördüm. Buzlu yerde de vardı şeyde, karlı. Karlı yerde de vardı, ateşli yerde de vardı. Anladın siz onu ya. Of, beynim durdu. Bu arkadaşın büyümesini beklemenin çok bir mantığı yok. Yani yavaş yavaş büyür. Öbürü de büyüdü zaten. Sonuçta yavrulama sistemleri biraz farklı diye özellikle bunları göstermek istediğim bir bölümde. Bir tanesini derinlikte yapman gerekiyor. Derin bir yerde çiftleştirmen lazım ve orada yumurtadan çıkmasını beklemen lazım. Öbüründe ise yumurtayı doğurduğun yer önemli. Yani o yumurtaya da benzetemedim ben açıkçası ama hala yumurta diyor ona. Yumurta bayağı olduğu yerde kalıyor abi. Ayrılmıyor. Hiçbir şekilde. Balina teymine de gireceğiz. Yavrulamasına giremeyeceğiz. Çünkü yavrulama ben beceremedim. Ya arkadaş. Ne yedin hayvanımı? Allah Allah. İyi, tamamdır. Bugünlük de bu kadar diyelim. Bir tık yine kısa gibi oluyor ama dediğim gibi hani ikinci, üçüncü yapacağım şeyi üstüne ekleyemiyorum zaten. İkisinin büyümesi falan fazla da uzun sürmese de belli bir vakit alıyor. Bir dahaki bölüme balinayı da halledersek ondan sonra muhtemelen bosslara bakarız. O şekilde bir modlara ben bir incelemeye başlayayım ya. Mod düşünüyorum ben de yani. Ama bu yeni gelenlerle alakalı bir mod, düzgün çalışan bir mod olacağını sanmıyorum. Extinction'la alakalı da düzgün çalışan mod bulamadım. Titanların olduğu mod. Göremedim. Varsa tavsiyeniz aşağıya yazın. Bu bölümde o kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.